3 farklı ülkede McDonald's deneyip değerlendiriyorum. Öncelikle Çin'e gidiyoruz. Buradan Angus etli bir burger aldım. Hayatımda hiç Angus eti yemedim. Nasıl bir tadı var onu da bilmiyorum. İçerisi de bu şekilde gözüküyor. Bu Angus etli burgere 53 yuan yani 328 lira ödedim. Gerçekten içerisinde kafam kadar et var ve kocaman bir hamburgerdi. Patates Türkiye'dekiyle birebir aynı. Hiç sormadan yanında portakal suyu verdiler, olsun. Bacon çok kötü kokuyordu, o yüzden içerisinden çıkartıp yedim. Ama hamburger çok büyük ve doyurucuydu, o yüzden 9 puan veriyorum. Şimdi Japonya'ya gidiyoruz. Burada siparişi kiosklardan veriyorsunuz ve masanıza geliyor. Gurakoro burger siparişi verdim, 830 yen yani 228 lira. Gurakoro içi dolgulu kroket anlamına geliyor. Aşırı lezzetli, ekmeği yumuşacık ve patatesleri de Türkiye'dekiyle aynıydı. Yanında mor üzümlü içecek içtim, puanım kesinlikle 10. Şimdi geldik Türkiye'ye. Allah affetsin, hamburger avcumun içi kadar. Bu acılı crispy chicken'a 245 lira verdim ama normalde 270 lira. Ama gerçekten lezzetliydi bu arada. Patates de diğerleriyle birebir aynıydı. Sanırım bu bir dünya standartı. Buna da 8 puan veriyorum. Siz ne düşünüyorsunuz ve sizce bu üçü arasında en iyisi hangisi?